Ay bismillahirrahmanirrahim ne oldu? Dişi çıkıyor. He? Dişi çıkıyor. Ama aşık olduk bir kere. Kara sevda. <laughs> kara sevda. Kara sevda, bu, kara sevda bu. Kara sevda bu. Merhaba arkadaşlar. Yepyeni haberlerle karşınızdayız. Yakacaksınız beni. Barış Arducu'nun panikanları. Gübsi Uzay ve Barış Arduç önceki akşam Armutlu'daki bir mekandan çıkarken görüntülendi. Arduç anneler günü için hediye aldınız mı sorusuna esprili bir şekilde şu yanıtı verdi. Yakacaksınız beni. Gübsi Uzay ise anne olmanın çok tatlı ve tarif edilemez bir duygu olduğunu söyledi ve Barış hediye alırsa daha tatlı bir duygu olur diye kahkaha attı. Keyifleri yerinde olan çift daha sonra muhabirlərə təşəkkür edərək evlərinin yolunu tutdular.